How do I feel? Creatures lie here, looking through the window. How do I feel? Creatures lie here, looking through the window.
OyunCevheri'nden herkese merhaba. Ben Sait. Ee, bugün sizlere kendim yaptığım, yani kendimin yapmış olduğu bir map'i oynayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu map'i büyütmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi şöyle şuradan, hayır. Hayır. <clears throat> Neyse şöyle devam. Yine düştüm ya. <clears throat> Şöyle. Survival serisi gelecekti biliyorsunuz. Ya buraya atlayamıyorum. Ama bir iki üç tane sorun oldu Survival'da. Onun için şimdi kusura bakmayın. Ya niye olmuyor ya? Bunlara sesim kısık olabilir biraz. Yani kısık gelmiş olabilir. Ya kusura bakmayın. Daha kendi yapmış olduğum şeyi geçemiyorum ya. İnşallah bukta kalır ya. Şöyle tepede falan başlatıyor arada. Evet geçtim. Ee, bir de arkadaşlar şey lazım bana. Aa! Aa! Video çekme programı. Bildiğiniz güzel video çekme programı, programı varsa video çekeceğim. Onunla daha sık videolar gelir. Evet şöyle bir şey yaptım. Şuradan şöyle güzel güzel zıplaya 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 çıktım. Şöyle lan. Şuradan şöyle kısa ama biraz. <gasps> Kaldı. Gitti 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 gitti. Of ya. Aa! Oraya kadar geçmiştim ya.
Bizim yaptığımız ne kadar belli değil mi? Öyle dünyanın ortasında her yerde köylü olan bir yer. Ora ne ya? <gasps> Oraya bakarken öldüm. Şuradan iki şamp blok alacağım ya. Kullanacağım zannettiniz değil mi? Hop. Şuradan. Ya. Be. Oho. Şansa bak. Başka bir şey istesem olacakmış be. Vallahi. Al işte bak. Burada öleceğim herhalde de. Havayı sabah yapmam gerekiyor herhalde. Ne oldu lan?
Peki sen biliyor musun Kemal'le görüştüğünü? Yo yo, onun neyi varmış? Evlenmek istemiyor mu peki? E neden görsel olmuş biraz? Yok canım, uzun zaman nikah çağırır. E gençler hani kadına başıboş
Lütfen. Oh be. Şansa bak.
bir ilaç çağırırız.
Ya yine burada öldüm zaten. İkinci yere atlasak mı?
Ne yani? Siz şimdi hamile değil misin? Değilim tabii.
Altın elma yiyelim, düşeriz düşeriz.
Kim sen şimdi hamile olduğunuzu? Ay ne bileyim, işte ben de zaten sana bunu soruyorum.
Hemen şuradan şöyle. Oo, diamond. Tabii ki de arkadaşlar bu parkur uzayacağı için diamondlar lazım olacağız. Yani olacağız derken hiçbir şey anlamadım. Yani olacak. Büyülü altın elma vardı şurada. Hepsi yerde falan işte. Böyle altın elmalar <gasps> düşüyordu. İşte bu diamondlar lazım olacak. Parkuru büyüteceğim. Beğendiyseniz e, siz de parkur yapıp e, size vereceğim adresten gönderebilirsiniz. Parkur yapanlar Skype adresinden bana ulaşabilirler. Oradan şeyi alacağım, e, parkuru alıp videosunu çekeceğim. Yani kimin yaptığını da belirteceğim bu arada. Ee, bir cevher videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zınk. Da. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.